Sporcuların olduğu bir kadro var. Milli takım seçmelerine gidip değerlendirmeye alınan, sonuç bekleyen arkadaşlarınız var. Onlara kocaman alkış.
Az daha var Yağmur var. Bravo.
Bu yolda okul müdürüm, bizim bir dediğimizi iki etmeyen Sayın Okul Müdürüm Mustafa Adıbelli Hocama, okullarda akademik başarının, sadece başarının akademik olmadığını bilen, bizi takdir eden bütün değerli öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Bravo Mustafa Hocam.
Bizim yanımızdaydılar. Sizin, sizin görmediğiniz ama bizim bildiğimiz sayın sporcularımız, sayın velilerine destekleri için çok teşekkür ederim. Tabii ki çeyrek final ve final maçında bizi tribünde destekleyerek coşkuyu veren Şehit Ömer Halisdemir ailesi sekizinci sınıf öğrencilerine buradan teşekkür ederim. Aynı coşkuyla, aynı coşkuyla alkışlarını kesme. Büyük toptan büyük smaçör geliyor.
Azra Özbay. Yine büyük smaçörlerden Yağmur Kılıç. Kesmeyin alkışlarınızı. Büyük smaçör Tuğçe Ekin Uyar. Elif Ebrar Güzel, Elena Arslan, Cemre Ökten, Zeynep Kaya, İrem Kaba, Duru Bayır ve bizim tek pasörümüz canımız, sakatlanmasın diye uğraştığımız, hastalanmasın diye büyük pasör Elif Duru Başı.